Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evet arkadaşlar Stick War Legacy'de <clears throat> yine bir challenge'la karşınızdayım. Aslında biz bu challenge'ı yapmıştık arkadaşlar, zaten başlıkta da gördüğünüz gibi <clears throat> bir tane Stone Giant'la arkadaşlar bir tane final boss'u kapıştıracağız. Ee, biz bunu üç Stone Giant üç, üç Stone Giant evet üç Stone Stone Giant hali yapmıştık ama e, kazanmıştık, evet Ka- ama değil kazanmıştık. <clears throat> Zaten bundan önce deneme videosunu attım arkadaşlar, orada izlemek isteyebilirse orada da zaten demişti bir video atacağımı. Ee, evet arkadaşlar ben şöyle girelim. Ee, arkadaşlar ben biliyorum kimin kazanacağımı yani önceden denemedim hiç ama biliyorum, belli yani kazanacağını biliyorum ama gene de size göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, o sahneyi yaşatmak istiyorum. Hemen bir tane altı Sperton çağırıyoruz. Ee, kılıçı da basabiliriz arada sırada abi. Arada sırada değil, ara, araya bir kılıçı da karıştırabiliriz yani. Tabii en son videomuzda hatırlarsınız, daha doğrusu dünkü videomuzda işte şey yapmıştık. Final e, final boss diyorum. Griffon versus. Kai Rider challenge yapmıştık. Yani yenmiştik ama ondan sonra bir tane daha görev oynamıştık. Oynamaz olaydık. Aslında güzel olmuştu bir yandan da. Kötü olmamıştı ama e, yani bayağı e, bayağı değil de büyüğümüz gitmişti. Elit birlik falan basmıştık. Altın Sperton basmıştık bir tane. O yüzden kötü olmuştu. Birazcık kötü olmuştu ama çok kötü bir şey yok yani yoksa. Şimdi arkadaşlar Stone Giant'a bastım, tamam mı? Stone Giant'ı bir basalım. Sen bir dur abi, sen bir dur dayı, sen bir dur dayı. Dayı sen bir dur, dayı sen bir dur. Ve evet arkadaşlar tamam, hızlı bir şekilde kılıçlar, iyi ki de kılıçı basmışım, orada oyalı da iyi oldu abi. Ee, yarın da tekrar bunun iki Stone Giant halisini yapacağım arkadaşlar. Yarın da orada o zaman kılıçla basarım ben, iyi oldu. Şimdi abi siz savunmaya çekin. Stone Giant Allah. Ama yok tamam tamam, o ben oyalarım, sıkıntı yok. Sıkıntı diye bir şey yok. Bizde sıkıntı yok aga. Bizde sıkıntı yok. Çözümü varsa yaparız. Çözüm buluruz bir tane yani. Şimdi tam şu iki tane hani yanardağ püskürüyor. Tam orada buluşmalarını istiyorum derken. Evet arkadaşlar büyük karşılaşma. Ee, aslında güzel bir karşılaşma oluyor yani. O ayrı bir şey. Bakın arkadaşlar. doksan vuruyor. Stone Giant kırk vuruyor. Zaten birinci burada zaten kaybediyor. İkinci canından kaybediyor zaten. Canı da daha düşük. Yani o yüzden arkadaşlar. Ama şöyle bir şey olsa arkaya bir tane merik koysak o zaman alır arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kapışıyorlar şu anda. Büyük kapışma. Evet gördüğünüz gibi zaten Stone Giant'ın canı daha az gidiyor şu anda. Yani daha az e, şu an. Gördüğünüz gibi böyle yani. Bu challenge böyle. Hatta şöyle challenge arasını biraz kaynak karışabiliriz diyecekken karışamadık. Şu araya biraz karışayım ya. Hop, ne yapıyorsun final boss?
Evet. Şöyle böyle bir savaş izlemek ilginçmiş. Arkadan yüz altmış vurdu ama. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Stone Giant alamıyor. Gördüğünüz gibi. Ama gerçekten güzel bir kapışma oluyor yani. Altın Spartan sen oradan kaç çünkü sen oradan bayağı daha yiyeceksin yani. Boş ver sen. Ee, şimdi yani beş dakika olacak arkadaşlar bu challenge bittiğinde falan beş dakika yakın bir şey olacak. Bir şey oynar biz de gene dünkü gibi bir şey yapabiliriz. Aslında aynı anda iki Stone Giant, bir Stone yani şimdi iki Stone Giant versus Final Boss yapalım mı aynı anda? Yoksa farklı farklı videolar haline mi gelsin? Bence farklı videolar haline gelsin. Boş verin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Final Boss Stone Giant'ı açık ara yeniyor yani gördüğünüz gibi. seksen vuruyor orada da gene de az vuruyor arkadaşlar. doksana yetişemiyor yani. Bari son adımı ben atayım ya. Şu savaşı gene de kazanalım ve arkadaşlar. Ve maalesef Stone Giant öldü arkadaşlar. Maalesef. Şimdi sen gel bakayım, seni döveyim ben bir tane. Senin ağzını burnunu ben mi kırayım? Stone Giant kıramadı, ben kıracağım. Bir karar ver artık sen de nereye vuracaksan. Vaa diye öldü ayı. iki bin dört yüz. Güzel. Ve geliyor bizimki. Ve ha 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 diye gülüyor. Es ner kafanı geçiririz. İşte bu kadar basit. Ve arkadaşlar maalesef Stone Giant öldü. Stone Giant ee, başaramadı. Ya altı Spartan da ne kadar güzel durdu orada ya. Harbiden sevdim ben duruşunu. Bakın beş dakikaya yakın, evet doğru bildim. Bundan çıkan üç bonus level. What? Bir dakika ya. Abi bu son bölümü bitirdiğimizde, bir dakika, son bölümü bitirdiğimizde elmas veriyor muymuş? What? Abi ben son bölümü bitirdiğimizde elmas verdiğini bilmiyordum. yetmiş dört bin nerede benim elmasım vardı? Kaç elmas verdi o zaman? Ana vallahi onu bilmiyordum arkadaşlar ben. Vallahi ben elmas kasarken onu kullanırım muhtemelen. Acaba zorluğa göre mi? Bakın şuradaki şeye göre mi? Ee, şurada aynen.
Hani <clears throat> gördüğünüz gibi komplet beş yüz, komplet bin, komplet bin beş yüz böyle mi? <clears throat> O zaman. O zaman çılgın da oynasana. Çılgın değil de zorda oynarsın abi. O zaman en kötü oynar. O zaman ben zorda oynarım. En kötü zorda oynarız arkadaşlar beş yüz. Abi oyunu bitirince de elmas veriyormuş ya. Var mı böyle bir şey? Böyle ben bunu ben bunun böyle olduğunu bilmiyordum valla. Neyse güzel arkadaşlar. O, o zaman onu da yaparız artık. Ee, ne yapalım? Tamam abi. Bunu da öğrendim. Vallahi iyi. Ben yüz bin elmas kasayım. Başka bir şey istemiyorum zaten bildiğiniz üzere. kırk geceler. Survivor Nugget. Bilmem ne bilmem ne. Todite Topu. Ee, boş yapıyor abi. Ee, ne yapsak ki? Görevlere mi girelim? Göreve girelim. <clears throat> Görevlerde ne yapalım bilmiyorum işte. Görevlerde ne yapalım? Şu beş bin gold'la başladığımız şeye girelim abi. Dev basalım. Evet, sadece dev basacağım. Başka hiçbir şeye basmayacağım. Dev basacağım. Ha, ama e, direkt Insect Boost D altı maç değil bu abi. Hızlı ölüm maçı değil. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani madenciler full ama. Yani dış görünüş olarak full. Yani yoksa bir gene normal yavaş çalışıyorlar abi. Aslında şöyle iptal etsek, bir tane daha dev bassak. Valla bir tane daha oradan dev bas ya. Evet şimdi bizim bu arkadaş geldi. <clears throat> O daha da çok zamanımız var abi. Şimdi gel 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 bum. Kaçtım vallahi kaçtım adamın o hasarla. Dur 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 dur. Aa, ondan da vallahi ondan da kaçtım, güzel. Aa, geliyorlar yalnız bir şey değil mi? Sen bana saldırmakla dünyanın en ama en büyük hatasını yaptın vallahi. Ne yalan söyleyeyim, dünyanın en büyük hatasını sen şu an yaptın bana. Çok büyük bir hata yaptın yani. <clears throat> Yani bu hatanın karşı affı, affı olmayacak yani. Onu bil. Diyorum ama adam da yani hani. Yalnız bir şeyden bu sefer adam bize geçirdi abi. Valla affı yok falan, artist yaptık ama yani. Yok abi artık training boost kullanmak istemiyorum yani.
Şu büyücüyü de indirirse gene ya arkadaşlar. Vallahi bu ne abi? <laughs> Adamlar bana girdi bildiğin. Evet, adam bana saldırmakla çok doğru yapmış arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Adam bana saldırmakla büyük doğru yapmış abi. Vallahi artistik yaptık ama. Ha, ben dev zaten iyi kullanamıyorum. Dev, <clears throat> dev benim kötü şeyim abi. Bana kılıçlı var ya, tüm bölümlere geçerim yani. <clears throat> Ay ne balgammış kardeşim, ne balgammış, git ya, Allah Allah. Neyse. Ee, ne yapalım? <clears throat> Allah'ım kurtulamıyorum. Diktir git ya. Al be ya. yetmiş sekiz K ya. Bunun sırf Dead Coin geldiği göre. Abi dün zaten oynadık. Dün yeteri kadar zaten orası stresliydi. Tekrar oynamak istemiyorum. <clears throat> Aa, gene sandık verdi. Abi öylesine bir tıklayayım dedim. <clears throat> Vallahi gene sandık verdi bu. Bir kere ben oyunu güncellemiştim. Bir kere hatırlarsa güncellemiştim. Gene sandık verdi bu. Ha yok ya, bu şeyden dolayı değil ya. Bu hmm, hani ben bir kere sistem güncellemesi geldi silindi de orada tabii yenilendi. Pardon, ben ondan sonra tekrar ağaçlara tıklamamıştım. Oradan sandık veriyor bu. Ha şimdi çaktım ben. Bak güncellemeden olur mu abi? Güncellemeyle alakası yok. Ben doğru doğru. Ondan dolayı arkadaşlar yani yani ben de oldu diye sizde mutlu olmaz yani. Çünkü ben de o hani sistem güncellemesi oldu, tekrar şey yaptım ya. O yüzden açalım sandıklarımızı babalım, bakalım. Babalım ne abi? Bakalım. Ah şöyle bir <clears throat> Vamp kostümü gelse var, efsane bir şey olur da. Gelmiyor ki. Tamam, zaten bu videoda on iki buçuk on üç dakikalık bir video olacak. Ee, yani. Training Boost çıkabilir ama Golden Archer'dan Golden Spartan güzel. Spartan'ımızı geri verdin, sağ ol. Abi sen neler diyorsun, Elit Birlik. Vallahi güzel. Elit Birlik, dün Elit Birlik kullanmıştık bir tane. Bir tanesi verdi, çok iyi abi. dokuz tane Elit Birliğimiz hadi yediye düştü. Training Boost'ta her zaman açayım abi. Training Boost'ta her zaman açayım.
yüz elmas, yüz yirmi beş elmas güzel. Son sandıktan da bir güzel şey çıksın be. Ha, da onu da güzel şey olarak kabul edeyim. Ee, neyse arkadaşlar o zaman doktoruna bakıyorsun bu videomuz arkadaşlar Stone Giant versus Final Boss yaptık ve yani belliydi zaten, kazanacak belliydi, ben biliyordum. Ee, Final Boss aldı arkadaşlar ama açık ara aldı. Ama gene de güzeldi. Yarıda iki Stone Giant yapacağız. Aslında iki Stone Giant çok merak ediyorum. İki Stone Giant Final Boss alabilecek ve onu işte merak ediyorum. Onu işte gerçekten merak ediyorum. Öyle arkadaşlar. Ve sandık açılımı yaptık işte o ağaçların işte o sistem güncellemesinden sonra ben tekrar tıklamayı unuttuydum. Yani hatta hiç aklımdan geçmiş. Şimdi tıklayayım dedim öylesine. Ee, ve güzel büyüler e, verdi yani. Golden Archidon olsun, Golden Spartan, Gold Elite Birlik güzel şeyler verdi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman dur. Bir de e, bölümü yani final bölümünde bitirdiğimizde harekat mesela tekrar bir harekat ta başladık ya. Sürekli sürekli oradan elmas yine de verdiğini e, öğrendik arkadaşlar. Keşfettik, öyle bir şey oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman doktorun bakalım. Arkadaşlar video beğendiyseniz tabii like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.